Büyükşehir Belediyesi olarak bu olağanüstü günlerde desteklerimizle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın, eğitim hayatını sürdüren öğrencilerimizin ve esnafımızın yanında olmaya gayret gösterdik. Geçtiğimiz yıl Ramazan ayında başlattığımız Karton Altı Ramazan Sosyal Destek Çeki uygulamamız hem ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın hem de esnafımıza can suyu oldu. Yine esnafımıza yönelik benzer bir projeyi Kurban Bayramı'nda ve okulların açılmasının öncesinde uyguladık. Birazdan sistemin nasıl çalıştığını sizlere aktaracağım. Lakin bugüne kadar herhangi bir sorun yaşamadık. Geçtiğimiz yıl sistemimize üye olan esnafımızın her birine ortalama 5000 TL ciro katkısı yaptık. Bu yıl 100.000 çek dağıtımını gerçekleştireceğiz. Yani esnafımıza 10 milyon TL civarında destek vermiş olacağız. Sizler bizim ticaret geleneğimizin köşe taşlarısınız. Ancak şükür ki günümüz koşullarına direnen, mahallelerin yükünü omuzlayan bakkallarımızsınız. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere destek vermekten duyduğumuz mutluluğu ifade etmek isterim.
Çocuk bezi lazım ya. Küçük bebesi var yani nihayetinde. Başka bir ihtiyacı var, onu alsın ya, hanımefendi özeniyor. Onu alsın. Böyle bir faydası da var bu işin. Bundan mahalle bakkalı faydalansın kardeşim. Süreç zaten marketler, büyük alışveriş merkezleri zaten bu işte baskın. Zaten herkes oralara gidiyor. Nihayetinde mahalle bakkallarını bu manada destekleyebilir miyiz? Onlara katkı verebilir miyiz? Velhasıl projenin 4-5 tane çok önemli boyutu var. Ya bu hem mahalle kültürünü kalkındırmak hem ilişkileri bu manada daha iyi seviyeye getirmek adına yapılmış bir hamledir. Bu yıl Ramazan ayında 100 bin tane çek dağıtacağız ve bu yılki rakam totalde 10 milyon. Arkadaşlar arttırırız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Arttırırız bunları yani. Yeter ki biz yapıyı bu manada çok iyi anlayalım. İhtiyacın ne olduğunu görelim. Biz zaten sahadaki nabza göre, genel seyre göre de bu işle alakalı revizyonları yapıyoruz. Başkanım ne olursunuz 20 bin liradan aşağı 20 bin lirayı tamamlasın ondan sonra. Zaten her halükarda bayram sonrasında bunu hemen ödemiyor musunuz? Herhangi bir sıkıntı yok, ödüyoruz. Dedim ki ya 20 bin çok. Bunu bu yıl 10 bine indirelim. Ve 10 bin olarak 10 bini tamamladığı zaman 9 Mayıs'tan itibaren istediği zaman gelsin ödeyelim, fark etmez. Amaç burada biz bir yerden kar elde edelim falan gibi bir yaklaşım yok ha, yanlış anlaşılmasın. AK Parti'nin yardım anlayışı budur kardeşim. Biz bir proje yapacağız. Hem ihtiyaç sahibinin ihtiyacını göreceğiz. Hem esnafın işini göreceğiz. Hem efendime söyleyeyim şehrin tüm noktalarına temas edeceğiz. Bu sadece Osman Gazi'de, Yıldırım'da, Nilüfer'de değil. Büyük Orhan'da da geçerli, Keles'te de geçerli, efendime söyleyeyim Yenişehir'de de geçerli, Orhan Gazi'de, velhasıl şehrin dört bir tarafında geçerli. Dolayısıyla il yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz büyük bir dayanışma içerisinde asla benim Ben bir tane karton altıyı alıp elimle, kendi elimle verdiğimi Allah'ın kulu gösteremez, bak ben size söyleyeyim. Benim etrafımda ihtiyaç sahibi kimse görmüyor muyum ben? Ben iş adamıyım kardeşim aynı zamanda. Yapacağımı bireysel olarak zaten yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bu ayrı bir şey. Ama kurumsal olarak yardımın ulaştırılmasından bütün bu süreçlerin tamamlanmasına kadar arkadaşlarımızın hepsinin büyük bir emeği ve gayreti var. Ben bir de bu silsileyi güzel bir şekilde takip edip odayla uyumlu bir şekilde bu işleri hayata geçiren arkadaşlarım için de sizden kuvvetli bir alkış istiyorum.